Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yine bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda Jacky karakterimizi kasacağız. Kendisi daha 350 kupa, onu bir 500 kupa yaparsak çok güzel olur. Seviye 6 yapmak için puanlarım vardı, param da vardı ama baktık çok güçsüz değil, o zaman oynarız. Çok güçsüzse basarım 5. 6. seviyeye. Oyunumuz da çok geç başladı, başlamadı hatta. Çok güçsüz olmadığını düşünüyorum, öyle umuyorum daha doğrusu. Umarım o kadar güçsüz değildir. Bir de çok düşük FPS alıyoruz. İnşallah bu sıkıntı olmaz, sonradan düzelir. Normal oyuna girdiğimde 80-90 aldığım oyundan şu anda 25 FPS alıyorum. Bu çok kötü bir durum. Video programlarını araştırdım ama nedense bulamadım daha güzel bir program. Yani şu an çektiğim program en iyisi denilebilir bir program. Ve oğlum salak mısın ya? Senin düşmanını öldürüyorum ben. Allah'ım çıldıracağım. Ananı salak herif ya. Bak bana sıktı, salak da değilmiş aslında. İyi de şey yaptı, taktik kastı kendisi. Bu haritanın Jacky'ye çok uygun olacağını inandım ben. Yetişemedik kardeşimize. İnşallah sıkmaz. Mermisi gelirse ölürüm. Gerçi gelmese de öldüreceğim şu an. <laughs> Ne yapacaksın sen bana? Ah siktir. Adam işi biliyor baba. Gel buraya, gel buraya. Hadi bakayım. Ultiyi de koydu ama bir boka yaramaz. O sağdaki karakter ne lan? Ha, o da Brock'muş. Tamam, ben onun ne olduğunu çözemedim. Bak o da 4 tane şey almış, enerji almış ha. O da şu an riskli. Abi değişik ya. 26 FPS alıyorum. Bir değişik hareket ediyor. Sprout var orada.
Selamun aleyküm.
Neydi o kostümün adı? Tatilci Sprout muydu? Neydi? Güzel bir kostümdü. 7 tane de enerjisi var. Koyduğumu oturtur gibime geliyor. Gerçekten koyduğumu da oturtuyor. Orada bir 8 bit var. Burada bir bö ultisi var lan. Ne oluyor?
Aga ne oluyor sana aga?
Bak yukarı basıyorum. Sol çapraza gidiyor. Allah'ım çıldırmalık ya. Şu anda da hareket etmiyor. Çok az. Aha 15 FPS'i gördü. 15 FPS'i görmeyeydik, iyiydi. İyi sıkıyor bak bak. Salak Sprout öleceksin lan. Ben yanına gelip sıkmam mı şimdi senin kafana? <laughs> Salak herif. Aa, hesaplaşmaya kaldık. Ulti basacağım. Ulti basınca daha az hasar yiyoruz ya. Onu denedim. Ulti basmayı denedim ama Brock çok güzel zamanda ulti attı. Oradan ayrılırsam da ölecektim zaten. Ama FPS biraz sıkıntı ya. Düşük FPS alıyorum. Sprout nasıl öldü onu da merak ettim bak şimdi. Sprout'un bir tane 8 bite salladığını gördük. Sonra adamın ölüşünü gördük zaten. Bana mı sıkmaya çalışacak?
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Hadi sen bir sık bir ben sıkayım hadi. Hadi. Ne yapıyorsun abi? Abi salak mısın? Bir tane vuracaksın gideceksin salak, şu sol üsttekini alsaydın ben sana hiç sıkıntı çıkartmazdım ki. Ya herif bir değişik ya. Eleman bir değişik oynuyor kendisi şu an. Bak bak. Hareketlere bak, hareketlere bak. Tövbe estağfurullah. Git la git la. Oğlum alıyorum enerjilerimi. Salla beni. La salak herif gelir döner keserim bak seni. Herif tam bir pislik çıktı Rıza baba, bak bak bak. Bir de sallaması yok mu? Bir de ulti açtı bak. Ayıyı da ananı avradını. Ananı avradını. Öl artık. Ya ayı bir siktir git ya. Bir de ayı çıktı bak bak başımıza. Oğlum hepsinin canları çok az lan.
Bak bak bak. Oğlum ne oluyor bu oyunda? Kim de canı çok az. Tiki öldürebilecek miyim? Öldürdüm.
Kırdın beni goddammit, kırdın.
Ha, Tik de gazı öldü. Tamam tamam. Dur, 5 kişi kaldık. Nita öldü. Oh şerefsiz. Has kaç kaç kaç. Kaç buradan kaç. Herhalde son 3 kişiyiz. İkimiz Jacky'yiz. Birimiz Rosa. O enerji içeceğini kim alacak? Kimse almıyorsa ben talip olabilirim. As. Çok kötü zamanlama. Çok kötü zamanlama. Herif burada bilerek beklemiş. Ben onu hiç düşünemedim. En son nerede gördüm hatırlayamadım. O yüzden sıkıntı oldu. Herif orada beklemiş beni. Lan adamlar hep taktikli, hep taktikli oynuyor. Biz bam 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 dalıyoruz tabi. Sağda iki tane var. Onları alabilecek miyim? Şimdi riskli bir hareket yapıyorum. Direkt sağdakilere koşacağım. Of, adamın neredeyse mermisi beni takip etti. Usta ne yaptı o adam be? Ama ölümün olurum. Düşünür düşünür sıkıntıya girsin oğlum. Dur bir lan. Lan bir dur. İki tane aldım. Ne oldu şimdi ben? Ha, Nita da öldü. O Barley şerefsizi oyuna as. Öldürdük, öldürdük, öldürdük. Ölmeyelim. Lütfen ölmeyelim. Allah'ını seven öldürmesin beni. Ya çok dua ederdim size. Niye böyle yaptınız ki Jacky Hanım? Biz topu topu 3 düşman mı öldürdük lan? Aslında da görevimiz varmış ha. Görevi 3'e 3 savaş modlarında yapabiliriz. Onlar da daha mantıklı olur aslına bakarsanız. Bakalım güzel bir mod var mı? Sıcak bölge var. Bir de kuşatma var. Zeytin Dalı. Oha. İsmi bilerek mi böyle yapmışlar lan? Zeytin Dalı Türkiye'nin kuşatma operasyonunun adı değil miydi? Öyleydi de. Vay be. Bilerek mi yapmışlar orasını bilemem artık ama sonuçta kuşatma modumuz varmış. İşte bu modu çok seviyorum ya. Çok güzel mod be. Jacky karakteriyle hem kill de alabiliriz bu modda. Herifler taktik kasıyor. El Primo ve... Saçmalık saçmalık. Ben öldürüp çıkmayı düşünüyordum. Çok büyük saçmalık hem de. İyi, bizde bir tane var. Onlarda hiç yok. Onlarda da bir tane var. Onlarda iki tane var. Ya bir yerinizde bir durun la. Emmoğulları bir durun. Ben şunu atacağım. Canım da olsun bir. Ya öldük biz, kaybettik. Dur şimdi ya. El Primo'yu da bir öldürmek gerekecek. El Primo bir dur. El Primo bir dur. El Primo bir dur aslanım. Oğlum vurmayın lan. Vurmayın lan. Allah'ını seversen vurmasın. Ha tamam, öldüler. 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 Barley. Oha, Barley ölmedi lan. Kaç lan. Oğlum toplayın. Oğlum şu adam kazandırıyor oyunu bak. Sinirim hopladı lan. Onun bunun çocuğu gel buraya. Kafana kırarım seni. Kafana kırarım. Aha, bunu da alırsam güzel. Güzel, bunu da aldık. Onlar daha mı iyi şu an? Yok, onlar daha iyi değil, tamam. Aa, burada öldürsün sen Colt. Lan bana kalsaydı. Kill bana kalsaydı. Ben niye ulti bastım? Kill lan. Tamam bizde. Robot bizde. Robot bizde. Sıkıntı yok. Amına koydum onun. İçinden geçtim. Kıvancın canı az. Benim canım çok sayılır. Bir tane at hadi. At hadi. At. Attık. Şuradan kaçıp kaçıp vurursak. Vallahi ben bir sürü vurdum. Ben bir sürü vurdum ama onlar çok daha fazla vurmuş lan. Kaybettik bu oyunu ya. Onlar da son kuşatma da onlar da zaten. Adamlar bir sürü fark atmış bize. Son kuşatma onlar da. Şimdiki canları da daha fazla. Yo, son kuşatma bizde mi? Yo, son kuşatma. Dur lan dur.
Ulti bastım, ulti bastım, ulti bastım. Öldür şunu, öldür şunu lan. Puan var o adamda. Tövbe estağfurullah, adam iki tane attı. Vallahi adam iki tane attı lan. Yo atmadı mı? Attı mı? Öldüler mi? Aa öldü herhalde. Yo ölmemiş. Aha son saldırı bizde. Sıkıntı yok baba. Bu saldırıyı aldık aldık. Yoksa var ya oyun biter. Aa oyun bitti zaten lan. Ben keşke saldırsaydım. Kuşatma robotu vuramayacak ki şimdi. 78, 73, 70, 62 indirelim. Aha vallahi indirdik, kazandık oyunu, kazandık oyunu, kazandık oyunu. Oğlum çok güzel geri dönüş atmadık mı yalnız? Ben de bir kişiyi öldürdüm o arada. %6 canı kalmış ve oyun biter. İşte böyle, never give up. Asla pes etme. Just do it. Sadece yap. Sadece yap. Never give up. Oo çok da güzel oydu var ya. 8 kupamızı da buradan cukkaladık. Bir el daha hesaplaşma modu gireceğim. Çünkü video zaten 10 dakika olmuş. Ve 11-12 dakika olsun. 3'e 3 modlar biraz uzun sürüyor. Hemen yanımızda bir tane puanla dolduk. Ortaya doğru bir ilerlememiz yok mu? Allah'ını seversen. Jacky gibi bir karakterle var ya, buranın içinden geçerim ama tam ben geldim diye herkes gelmeye başlar buraya. Çünkü bendeki şans bu. Dedik ve kimse gelmedi. Üf üf üf. Oğlum bari nesin sen öyle ya? 4 tane şeyi nereden buldun sen? Aha bul. Bul öldü. MZ, MZ Allah'ını seversen öl. MZ lan, MZ'ye sık, bana sıkma, bana sıkma. Beni almadın, beni almadın. Şerefsiz seni. MZ bak kaçtı şerefsiz. 2 tane enerji aldı kaçtı adam. Ha şimdi ne yapacaksın? Geleceğim ben senin üstüne. Ya sen ne yapıyorsun? Emmoğlu, Emmoğlu beni bir bırakın, araya aldılar. Oyun gitti. Allah'ım çıldıracağım. Hayatımda bir kere bilgisayarın internet yüzünden gittiğini gördüm. O da bu videoya bu ana denk geldi ya, ben başka bir şey demiyorum. Daha önceki videoları izlediyseniz hiçbirinde bunu göremezsiniz. Benim hiç böyle ekranda yavaş internet yazısı çıkmamıştı daha önce. Ve bu anda çıktı ya, ben daha başka bir şey demiyorum. Her neyse, moral bozmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın demek istiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Bay bay. Görüşürüz.